Daha önce kanalımızda olmayan bir içerik. YouTuber'lara denk gelen en tuhaf olaylar. Mezarcı, Doch, Barışçı, Ersin Yekin en popüler pubg Mobile oyuncuları. İzleyelim bakalım. Bu arada yüzde doksan bir yazmış abone olmayan izleyicilere ee, kanal. Bizde yüzde doksan altı. Yani yüzde dört sadece abone oluyor Cimmy T V'ye. Hayırlısı olsun, abone olun abi.
Kınadık.
Ya ben kınıyorum çünkü bak, ne oluyor biliyor musun? Abone ol diyorsun ya, daha bir ters tepiyor gibi hissediyorum ben artık. Olmayın arkadaşlar. Teşekkürler. Devam. <laughs>
Çok güzel oldu bu. Nice.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu bayağı eski galiba. Çünkü Barış burada zayıf. <laughs> Devam.
Tek diyebileceğimiz bir tane.
Durduğum yerde havalanıyorum. Şahitlerim var arkadaşlar. Hepiniz gördünüz, şahitsiniz.
Niye vurmuyor lan?
Lan ucunda kaldı.
Aa.
O değil de birinizin sırtına çıkıp
Oluyor oluyor. Biz bunu turnuvada yapıyorduk.
Tamam, yardım et.
basamıyor muyum?
Yardım et.
Dur bekle öyle.
Size yardım edin. Lego sen de.
Aynen dur.
Ayağı mı kaldıracak?
Alanı suya mı atıyor?
Dalın.
Bu arada gerçekten çok nadir lan bu alanı suya
Alan kapanıyor.
Hadi Allah'a emanet.
atma olayı.
Hadi görüşürüz.
Ha tamam.
Hop.
Teşekkür ettik.
Hop.
Neden benim arkadaşımı öldürüyorsun?
Ne bileyim.
Nasıl? <laughs> Oha! Ulan bu nasıl oldu? Oha! What? Bir dakika. Lan. Lan nasıl çıktı buradan? Oha!
Kim geliyor?
Nereden geliyor?
Kim? Kim? Değişmiş. Değişmiş moruk. Mezarcı.
Kim geliyor?
Nereden geliyor?
Evet. Bu da benim yaşadığım en tuhaf olaylar arasına girebilir.
Arkadaşlar
Kardeşim ona dikkat etmek lazım video yaparken.
ben bir bok yedim. Arkadaşlar alo.
Yapma.
Lan!
He? Ne?
Ya s**tir git.
Bir şey buldum.
Lan mermisi yoktur onun da. Lan oğlum.
He?
Vay salak. Abi sen ne kadar salaksın ya.
Lan airdrop'un içini içini görüyorum lan V'ye basınca. Emin ne yapıyorsun lan mal? Lan gel buraya, bırakma beni böyle, gel buraya ne olursun.
Eee.
Buraya gel.
Ha durdu geldi.
Bırakmayın beni. Oğlum beni buradan çıkartın, ne olur beni çıkartın buradan.
Tekli motor mu o?
Yok abi shift'le.
Yanıma kadar getir, ben binmeye çalışayım, yanıma kadar getir.
<laughs> Mezarcı küfür ediyor.
Ya bu halim ne
Bakın.
Dön oradan.
benim Allah aşkına ya.
Dön sola, dön sola, gir buradan.
Geri zekalı nereye gidiyorsun?
Ha.
Evin arkasındalar, dikkat edin.
Kanka çok korktum.
Kanka çok kalabalık.
Yaşlanmış. <laughs> Mezarcı yaşlanmış hocam.
Çok kalabalık.
Saçmalık lan bu.
Çok kalabalık. Oha kanka hile. Hile hile.
Hilene sikeyim birader senin hilene.
Adam havada beş yüz kişi vurdu. Dur dur izleyek kanka, vallahi izleyek ya.
Birader ben havada ölmemiştim.
Oğlum.
Ben de havada öldüm ilk defa.
Oyuncu bu arada. Böyle abi böyle iftiralar yani bir yere gelmiş bir yayıncıya asla yakışmıyor. Adamın yaptığı şu. Sizden önce inmiş ki inebilir. Paraşütünüze sıkıyor ki sıkabilir. Ee, araçla giderken araç hızlı gidersen havalanır abi. Havalanmış, C'ye basıyor, yan koltuğa geçiyor ve sık sıkamaz mı? İhtimal yok mu abi? Devam.
İlk defa galiba.
Canı gidiyor. Canı gider mi hile olsa?
Çok zor, çok zor oyun. Çok. İnanılmaz zor oyun.
Hayret bir şey ya.
Böyle bir oyun yok yani. Zaten beni, bana kimse vurmasın. Ben zaten şu etrafa vura vura.
Bak lan o. Kimse yok orada. Bak lan o.
Kaç. Oğlum cinli evlere mi geldik biz? Bu nedir ya? Bu ne arkadaş?
Lan araba geliyor bir yerden. O speed mi açmıştı? Evet, speed açmış. Allah, speed açmış adam. Hayır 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 sakın sakın. Ya ne speed oğlum? Dur dur.
Bugün işaret fişeğinin airdrop'u kafamıza düşerse ne olur?
Devam.
Hep birlikte onu göreceğiz arkadaşlar. Deniyorum lan.
Five minutes later.
İçinde kalıyor.
Ee, hayattayım. Sıkıştım.
<laughs>
Çıkamıyorum.
Evet.
Abi Groza A V M. Yani var ya hani sipariş versem bu kadar olur. Tam da bunları isterim yani. Ya tamam fişeği geri vereyim ya. Bırakın.
Aa çıktı lan.
Çıktım. <laughs> Oğlum. Bir dakika, ne işe yaradı onu anlamadım.
En azından bizi oyalamadı arkadaşlar ya.
Mezarcı.
<laughs> Bu bu arada tuhaf değil. Bu olabilir. Bu tuhaf bir olay değil. Sadece ee, yani araç insan de gider yani. Bu <laughs> çok o şey olmuş.
Adamı öldürdüm.
Evet.
Ve adam da bizi öldürdü.
Flexible.
Ses geldi. Abi bu neydi peki? Arkadaşlar adam kayboldu. Bak vurdum kayboldu. Abi böyle bir şey yaşanmış mıdır P U B G Mobile tarihinde? Böyle bir şey yaşanmış mıdır? Bana bir söyler misiniz? Bak adam yok oğlum.
Havada oha bir daha düşmedi.
<laughs> Serkan doğru.
Lan bari böyleydim ya.
Serkan bu ne yapıyor? Hile var. Serkan hileye denk geldik. Dur izleyeceğim lan bunu. <laughs> Bu yeni sefil galiba. <laughs>
Abi biz zaten senin için temizlemek zahmet ettin.
Lan bu nasıl bir hile? Oğlum bu nasıl bir hilesin ya? I D'si burada. Hemen hile. Hepsi var ama. Bunda her şey var. Allah bunun belasını versin.
Five minutes later.
Ya ama ya, ama yeter ya. Ya yeter ya. Ya bu nedir ya? Ya çok iyi. Lan sesim gel.
<laughs> ben de, ben de hile miyim lan acaba diye kontrol ettim değil mi? Belki bana da birazcık gelmiştir diye.
Oğlum bak. Bak bak nasıl koşuyor. Uçuyor bak bak görüyor musun?
Aa pardon, ben Tugay zannettim lan, hileyi izlemeye devam ediyorum dedim acaba Tugay da kendince bir şeyler mi deniyor? Ben malım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, bir an, bir an öyle zannettim. Yani şurada şuradaki o hareket bana bak.
Ya
Şunu Tugay yaptı zannettim. Ben dedim acaba Tugay da mı kendini test ediyor falan, hile mi falan. Öyle bir şey değilmiş. Furkan buraları kes amına koyayım. Mal gibi çıktım vallahi. Ya da kesme. Ver gitsin amına. Devam.
çok iyi. Lan sesim gelmiyor mu?
Serkan.
Oğlum bak. Bak bak nasıl koşuyor. Uçuyor bak bak görüyor musun? İki oldu lan yeter.
Ya git ya.
<laughs> Ya git ya. Güzeldi bu arada. Güzel video. Beğendim. Like attım. Umarım bize telif atmaz. Teşekkürler. Güzel videoydu.